Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoyu 31.000 aboneye özel çekiyorum. Bugün biraz duyguluyum. Sizlere biraz içimi dökeceğim. Küçükken çok fakirdik. Fazla paramız yoktu. Ama şu an buralara bile geldik sizin sayenizde. Ben de her şeyi sizler için yapıyorum zaten. Aslında küçüklüğümü pek fazla hatırlamıyorum. Belki de çok zengindik de. Ama hayatın kuralı bu sonuçta. Yani ünlü tribüne girmemiz gerekiyor. Her ünlüde olduğu gibi ben de fakirdim herhalde. Bu kadar çok fakir olduğuna göre bütün ünlüler küçükken. Neyse. Her gece çekiyordum sizler için. Bir şey yapmaya çalışıyordum. Çekiyordum, çekiyordum. Hep sizi düşündüm çekerken, biliyor musunuz? Bazen yakalanma korkusuyla çekiyordum evde. Hani sırf sesi ailem uyanmasın diye. Ama bütün zorluklara katlanıp sizin için video çekmeye devam ettim. Niye biliyor musunuz? Sonuçta sizler benim ailemsiniz. Hani sizleri çok seviyorum. Bilmiyorum aslında. Hani hiç görmedim sizleri ama seviyorum. Hiç konuşmadık. Oturup bir muhabbet bile etmedik. Bir çay bile içmedik. Herhalde iyi insanlarsınızdır ya. Hani aylık böyle bir 30-40 milyar para kazandığıma göre herhalde iyi insanlarsınızdır yani. <laughs> Güzelsiniz ya. Sizleri aşırı seviyorum ya. Para demişken bu arada aynen. Oo kardeşim, ne haber? <laughs> Çok seviyorum seni ya. <laughs> Aslında aylık milyarlar kazandığım halde bu işi hiçbir zaman para için yapmadım. Her şey sizleri eğlendirmek, mutlu etmek içindi. Hani siz benim ailemdensiniz biliyorum ama o ailede tek para kazanan benim, farkındayım. Ama emin olun ben de sizin gibi davranıyorum. O parayı hiç almıyorum bile, orada kalıyor. Hani sizin için her şey, biliyor musunuz? Hani güzel para kazanıyorum. Güzel para demişken o kardeşim ne haber? Sizleri çok seviyorum ya. Boş ver parayı. Neyse. Şey diyeceğim. Ne diyeceğim ya? Emek veriyorum ya. Aynen emek veriyorum kardeşim ya. Hep senin için, biliyor musun? Buraya oturuyorum. Çayımı kahvemi alıyorum. Sıcak yuvamda. Zevkli bir oyun oynuyorum 3 saat. Sırf senin için emek veriyorum, anlıyor musun? Edit o edit çok ya. 5-6 saat sürüyor böyle. Sen ne diyorsun ya? 5-6 saat sürüyor ya. Hani bir inşaat işçisi 12 saat çalışıp 50 lira alırken ben ondan daha büyük bir iş yapıyorum ki bu kadar büyük para alıyorum. Anladın mı? Çünkü o adam büyük bir iş yapmıyor. O adam sadece 12 saat boyunca taş taşıyor. Ama ben sizin için domates yemeli cezalı challenge'lar çekiyorum. Siz domates cezasını bilir misiniz? Domatesi yemenin ne olduğunu bilir misiniz? Bunlar büyük ceza. Demek ki ben bu yüzden hani buralara geldim. O domatesleri yediğim için, Minecraft ve slime videoları çektiğim için.
Hani bunları yapmak hiçbir şekilde kolay değil. Çok zor. Hani sizlere challenge'ı sunduğumda o anki editler, 2 saatler, 3 saatler, o domates cezasını aldığımda çok kötü oluyordum. Sizin için katlanıyordum, biliyor musunuz? Şu an bu dinlediğiniz müzik 200-300 bin izlenmiş. Benim attığım bir video bir günde 1-2 milyon izlenmiş. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben emek verip çok kaliteli içerikler ürettim. O yüzden hak ettim, buralara geldim. Ama tabii sizin sayenizde. Siz olmasanız ben bir hiçim. Sizler benim ailemsiniz. Hani tanımıyorum etmiyorum. Yani hiçbir şekilde konuşkanlığımız yok. Yolda görsem bile tanımam. Belki de yaşadığınızdan haberim bile yoktur. Ama güzel para, güzel para, ailemsiniz. <laughs> Aynen. Ve geçenlerde bana bot dediniz. Ben bot falan değilim kardeş. Benim ailem büyük sadece. O yüzden izliyorlar falan. Bot yok. Benim ailem gerçek. Hepsi gerçek insanlar. Şu anda ağlıyorum. Çünkü benim şu anki sorunum sokakta aç yatan, evsiz kalan çocuklardan bile daha büyük. Anlıyor musun? Çünkü ben sürekli 3-4 saat boyunca edit yapıyorum. Anladın mı? Minecraft videoları çekiyorum. Çok zor bu işler. Ve sen bana gelip emeğimi çiğneyerek bot diyorsun. O yüzden benim bu sorunum sokakta aç kalan, evsiz kalan çocuklardan bile daha büyük. O yüzden ağlıyorum. Anlıyor musun? Nedeni de bu. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yalvarırım like atın, abone olun. Ne olur. Ne olur yalvarırım like atın, abone olun arkadaşlarım. Sizler de ailemize katılmak istiyorsanız ne bileyim herhangi bir ilişkiye falan gerek yok. Bir abone olup ailemize katılabilirsiniz. Ne olursa olsun ben sizin için slime, Minecraft gibi videolar çekmeye devam edeceğim. Çok büyük emekler bunlar. Sizler umarım beni anlıyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Neyse, ciddi olmak gerekirse at yalanı sikeyim inananı kardeş. Saçma sapan işler yapıp da büyük bir iş yaptığını sanıp kendini bir bok sanan, aynı zamanda küçük insanları kandırıp cebini dolduran bütün o yapmacık insanların amına koyayım. Neyse arkadaşlar, umarım ne demek istediğimi, ne yapmaya çalıştığımı anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Dislike atabilirsiniz, sıkıntı yok kafanıza göre. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.